Bak, sen de benim gibi kovulmuşlar adasındaydın. Alvin'in neler yapabileceğini sen de biliyorsun.
Yani akşam vakti tek başına uçup hiçbir şey söylemeyecektin, öyle mi?
E, planım öyleydi. Kimsenin başı belaya girsin istemedim. Doğru olanı yapmaya çalışıyordum. Bir bakıma.
İkimiz de doğrunun ne olduğunu biliyoruz Hıçkıdık. Ama babandan gizli ejderhalara bineceksek hepimizin babandan gizli ejderhalara binmesi gerekiyor.
Ejderha Uçuş Kulübü mü? Bunu sevdim işte. Ne peki?
Gizli bir ejderha uçurma topluluğu. Akşam vakti karanlıkta gizlenerek çalışacağız.
Alvin'in muhtemel ejderha saldırılarına karşı becerilerimizi geliştireceğiz.
Ama unutma, bu bir sır. Kimse bilemez.
Sana göre öyle bir şey yok tabii. Ejderha Uçuş Kulübü diye bir şey yok yani.
Hey, ne düşünüyorsun? Varım diyor. Oh.
Dinleyin. Bu çok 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 önemli. Ejderha Uçuş Kulübü'nün ilk kuralı Ejderha Uçuş Kulübü diye bir şey yoktur.
Tamam, şimdi bir dakika. Ejderha Uçuş Kulübü var mı?
Evet. Ejderha Uçuş Kulübü var.
Ama az önce Ejderha Uçuş Kulübü yok dedi.
Hayır, Ejderha Uçuş Kulübü'nün ilk kuralı Ejderha Uçuş Kulübü diye bir şey yok dedim. Anladınız mı?
Cevabım kesinlikle hayır.
Evet, biraz uzanmam gerek.
Benim de. Neden kararınızı verince dönmüyorsunuz? Ayrıca bu kadar çok yok demeyi bırakın.
Ee, bu- bunun iyi bir fikir olduğuna emin değilim. Ayrıca onu uyandırmak istemiyorum. Uyurken çok güzel görünüyor.
Balık Ayak, bu Berk Ejderha Eğitim Akademisi'nin tarihinde belirleyici bir an olacak. Bundan yüzlerce yıl sonra insanlar şehrin ortasına heykellerimizi dikerken doğru bildiğimiz şeyi yapmak için gösterdiğimiz cesareti övecekler. Anlasana. Sonuçları ne olursa olsun bu harika olacak.
Yani heykelim mi dikilecek?
Evet Balık Ayak, heykelin dikilecek. Evet Ejderha Uçuş Kulübü üyeleri, neden burada olduğunuzu biliyorsunuz.
Kendi adına konuş.
Herhangi bir tür ejderhaya binmeye hazır olmalıyız ve Tayfun Merang'dan bir kazan ağza, değişen kanata kadar hepsine hazır olmalıyız. Hatta fısıldayan ölüme bile. O yüzden bazı eğitimler yapacağız.
Car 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 car. Artık başlayabilir miyiz?
Hadi binelim. İlk durağımız Değişen Kanat Adası.
Evet, talih taşları ömür boyu şans getirir. Onlardan birini almak için sabırsızlanıyorum.
Sert Ceviz, bunu konuşmuştuk. Onlar tarih taşları falan değil. Onlar ejderha yumurtaları.
Onları rahat bırak lütfen. Yeni bir değişen kanat felaketi tecrübe etmek istemiyorum.
Değişen kanatlar kurtlar gibi. Bir ejderha sürüden bir yaban domuzunu çeker.
Sonra diğer değişen kanatlar etrafını sarar.
Hey, bu yaban domuzunu tanımıyor muyuz?
Evet, tanıyoruz. Yaban domuzu bu Jorn.
Ciddi mi bunlar?
Hey, onu rahat bırak, tamam mı?
Belli ki ciddiler.
Tek başınasın dostum.
Mesafeyi koruyun. Asitleri ancak yakından etkili olacaktır.
En yavaş ejderhada olunca pek anlamı kalmıyor.